Ailelerin en çok sorduğu sorulardan bir tanesi, kızım, oğlum ders çalışmak istemiyor, ne yapmam lazım? Bu soru en popüler sorulardan bir tanesi. Tabii buna çok boyutlu cevaplar verilebilir. Dersin özellikleri, öğrencinin alışkanlıkları, ilgileri, yeterlikleri, beklentileri, pek çok konu devreye giriyor. Yani işin bireysel boyutu oldukça fazla. Ancak birçok çocuğu ilgilendiren, birçok gencimizi ilgilendiren ortak bir özelliği de var. Buna Schopenhauer güzel bir cevap veriyor aslında. Cevabını Schopenhauer'da bulabiliriz, bir boyutunu cevabının. Schopenhauer diyor ki, özetliyorum onun söylediklerini. Eğer bir insan belirli yeterliliklere sahip değilse, boş kalsa bile yapacak iş bulamaz. Çünkü bir yeterliği yok. Yani öğrencinin bilgisayar başında eğer bilgisayarla ilgili yeterlilikleri varsa boş zaman geçirmez. O yeterliliklerini kullanarak bilgisayar başında vakit geçirir. İşte kodlama yapabilir, değişik yazılımlar yapabilir. Ya da biraz yabancı dil biliyorsa o yabancı dil bilgisini kullanarak araştırmalar yapabilir. Ya da siz bile düşünün, boş kaldınız, bir örgü örme beceriniz varsa oturur örgü yaparsınız. Ancak hiçbir yeterliğiniz, yetkinliğiniz, beceriniz yoksa boş zamana sahip olsanız bile ya da bir kitabın başında olsanız bile, bir işte matematik kitabını açtınız, yeterliliğiniz yok. Önceki konuları bilmiyorsunuz. Mevcut öğreneceğiniz konuyu çalışmak için önceki yeterlilikleriniz çok sınırlı. O zaman ne yapmanız gerekiyor? İşte boş boş oturursunuz. Yani kitabın başında oturursunuz, televizyonun başında oturursunuz veya bir arkadaş grubunuzda da yaptığınız çalışmalar sizin yeterlilikleriniz kadar olur. Bunun dışına çıkamaz. O halde ne yapmamız lazım? Çocuklarımızı daha küçük yaşlardan itibaren belirli yeterlilikleri kazandıralım ki daha sonraki hayatlarında o yeterlilikleri kullanarak daha farklı çalışmalar, araştırmalar, projeler içine girebilsinler.